Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu tablonun hazırlanmasında emeği geçen Twitter'da Ayhan altı iki olan Ayhan Altınsoy'a çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendisi de paylaşmama izin vermişti. Şimdi arkadaşlar ilk beş aracı kuruma göre en çok para girişi ve çıkışı yapılan hisselere hemen şöyle baktığımız zaman Aselsan arkadaşlar en fazla para girişi olan hisse olarak karşımızda beş yüz otuz altı milyon. En çok alan kim? Bank of America. Akbank arkadaşlar üç yüz elli altı milyonluk bir para girişi var. En çok alan Bank of America. Yapı Kredi Bank Bankası üç yüz üç milyonluk bir para girişi olmuş arkadaşlar. Bank of America yine almış. Garantiye baktığımız zaman yüz kırk bir milyonluk bir para girişi Bank of America. Ve Vişne Madencilik arkadaşlar yüz yirmi dört milyonluk bir para girişi olmuş. Alan kim? Tera. Satan kim? A bir arkadaşlar. Şu ikisi bu hissede oynuyorlar. Haberiniz olsun. Tera'dan A bire, A yüz bir diyecektim az kaldı. A birden Tera'ya böyle şekilde. Arkasından Turkcell Ereğli devam ediyor arkadaşlar. Tabloyu aşağı çekeceğim. Peki en çok arkadaşlar para çıkışı olan hisseye baktığımız zaman Tüpraş olarak karşımıza çıkıyor. Tüpraş'ta üç yüz yirmi milyonluk bir para çıkışı var. Bank of America satmış arkadaşlar. Tekfen'de yüz kırk yedi milyonluk bir para çıkışı var. Satan yine Bank of America. Froto'da yüz yirmi beş milyonluk bir para çıkışı var. Satan yine arkadaşlar Ünlü. Yaprak'ta seksen beş milyonluk bir para çıkışı var. Satan Tacirler. Gübre fabrikasında yetmiş sekiz milyonluk bir para çıkışı var. Satan Bank of America. Katılım evde arkadaşlar kırk yedi milyonluk bir para çıkışı var. Satan Bank of America. Bank of America arkadaşlar her zamanki gibi tahtanın başını tutmuş, ya alıyor ya satıyor arkadaşlar. Bizler de piyon gibi bakıyoruz böyle ağzım açık ee diye. <laughs> Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyelim arkadaşlar. Şöyle tabloyu da aşağı çekelim. İyi akşamlar diyeyim. Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.